Onurcuğum merhaba.
Abicim selam, nasılsın?
İyiyim. Bomba gibi videoyla yine karşınızdayız diyelim.
Aynen aynen. İyi bir video olsun inşallah.
<laughs> Hani böyle yapıyorlar ya, bomba gibi bir videoyla karşınızdayız diye.
İzlenisi bol olsun. Aynen. Bugün abi e, konumuza geçmeden evvel yine bir beğeni isterim çok kısa. Bizleri beğenin, e, abone olun. E, beğeni çok önemli. İnsanların karşısına çıkarıyor bizi. Abone olmak keza aynı şekilde. Short videolarına da başladık. Onu da duyuralım. İlk short videomuzu, videomuzu da Hakan abi sağ olsun çekti.
Evet.
O da yayında. Onu da izleyin. E, Hakan Çalhanoğlu ve İlkay'la alakalı.
Onur bu yaştan sonra beni ne hallere düşürdün ya.
E, güzel. Abi iyi oldu. İyi oldu, iyi oldu.
<laughs>
Evet, tişörtler mişörtler de değişti abi artık. Daha, daha kurumsal olduk. Neyse. Abone olun, desteklerinizi bekliyoruz.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Şu Ali Koç'la ilgili çektiğimiz video, ona bir dönüp baksınlar.
Evet evet. Onu zaten ben
Bak şimdi aklıma sana söylemedim videodan önce ama.
video sonlarına kartlara koyacağım onu. Onu ben halledeceğim.
Onu koy çünkü hayır ilgi görmedi fazla.
Evet.
Biliyorsun YouTube'un bir algoritması var ama algo, YouTube'un algoritmasına şey gitmesin yani o.
Algoritması var, doğru.
Yani kurban gitmesin yani.
Zıt, zıt gitmesin, doğru.
Önemli bir video.
Şimdi abi Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç İstanbul'da. Ee, final aynen iki bin beşten sonra Liverpool Milan, yine bir İngiliz takımı, yine bir İtalyan takımı.
Yeniden İstanbul'da. iki bin beşten sonra. Evet.
Liverpool Milan'da şimdi e, City, Manchester City, Inter. Hakan Çalhanoğlu Inter, İlkay Manchester City.
Çok ilginç bir şey oldu ya.
Çok ilginç bir final olacak bence de abi. Ne düşünüyorsun? Final sence nasıl? Maç nasıl olur ya? Hayal ettiğinde, gözünü kapattığında.
Videoyu izleyin. Videonun sonunda söyleyeceğiz tahminlerimizi.
Evet, sonunda evet evet.
Sonunda bir de Fenerbahçe Başakşehir bir finalde o var.
O da bir final.
Yani lütfen izleyin videoyu. Ee, yani şöyle, geçen sene Paris'te sıkıntı olmuştu biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
UEFA bir sıkıntılar olmuştu.
Aynen.
O yüzden İstanbul, Avrupa bizi pek beğenmez ama biz bu tip organizasyonları çok iyi yapıyoruz.
Aynen. Yıllardır da taliptik yani. Sonunda verdiler.
Ve şu ana kadar da herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
İşte Liverpool tabii iki bin beştekinde İngiliz e, holiganlarla ilgili bir sıkıntı olmuştu.
Doğru doğru. Doğru.
Şu anda bir şey, herhangi bir problem yok.
Liverpool.
Yani maç öncesi genelde oluyor ya bu tip şeyler.
Aynen. Şu an evet. Şu an sakin. Her şey.
Şu an sakin. İki İngiliz takımı Olimpiyatlarda biliyorsun yenilendi. Yeniden şey yaptı.
Aynen aynen.
Eskiden bir faciaydı.
Bir de güzel dizayn etmişler. Ben gördüm.
Güzel.
Güzel dizayn etmişler.
Beğendim. Çok güzel.
Logolar, mogolar, Şampiyonlar Ligi şeyine atmosfer uymuş.
Stadın tasarım da güzel olmuş yani.
Evet evet.
Yeniden o organizasyondan sonra.
Doğru.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bir tarafta İlkay Gündoğan, bir tarafta Hakan Çalhanoğlu. Ben short videoda da bahsettim. İkisi de bizim canımız, ciğerimiz.
Doğru.
İnsan eleştirse de bazen duygulanıyor.
E, evet abi.
Ya Türk abi sonuçta bu adam.
Doğru.
Ya şu anda dünyanın Şampiyonlar Ligi finali, önce ondan bahsedeyim.
Benim gözümde Dünya Kupası finaliyle eşdeğer bazı durumlara, bazı kriterlere göre bir tık iki tık daha üstte.
Doğru. Bazı takımlar da işin içinde. Mesela Manchester City
Abi yüzün ülkesinde, yüzün üzerinde ülke şu anda canlı yayınlayacak bu maçı.
canlı veriyor. Ve iki üç gündür burada bir hazırlık, bir vukuat.
Ve bir tarafta bir Türk, bir tarafta bir Türk abi.
Doğru. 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 Çok büyük bir şey abi ya. Çok büyük bir şey.
Bunlar bizim çocuğumuz.
Doğru.
Şimdi İlkay Gündoğan şöyle bir durum var. Hakan Çalhanoğlu sanki bir Türklük yarışına bizde öyle bir çaba var biliyorsun. Ben daha Türk'üm, ben ya Türk'üm derken hani ben daha iyi işte vatanseverim, ben daha milliyetçiyim falan.
Evet evet. Ben daha Türk'üm. Heh. Ya o doğru.
Ya kardeşim böyle şeyleri bir bırakın ya.
Doğru.
Hakan Çalhanoğlu sanki bazıları biraz daha yakın görüyor gibi.
Almanya'yı seçti İlkay.
Bu arada ikisi de Galatasaraylı biliyor.
İkisi de koyu da Galatasaraylı ve ikisi de mesajlar veriyor.
<laughs> Ya bu Fenerbahçeliler burada bile yani şanssızsınız ha.
Aslanlı maslanlı. Abi yok vallahi ya. Ya bugün bugün gördüm de sabah e, basın şeyine çıkmadan hemen Guardiola Galatasaray forması imzalatmışlar.
<laughs>
Biz e, ş- ş- Fatih Hoca'nın bir açıklamasını koymuşlar falan da neyse. Yani her yerde varız.
İkisi de şöyle, e, onu bahsetmemiz lazım.
Her masadayız.
Çünkü bu final evet Manchester City Inter maçı ama biz tabii şu an Türkiye İlkay Gündoğan Hakan Çalhanoğlu şeyiyle ilgileniyor.
Evet. Evet evet yani bizim ana konumuz aslında biraz da o.
Ya kardeşim İlkay Gündoğan'ı biraz öteleyenler var. Gerçi ben şimdi Inter'in biraz daha ön planda olmasını isterim. Bilmiyorum. Konu onun videonun sonunda konuşacağız onu ama gerekçeleriyle konuşacağız.
Gönlün ondan yana. Evet evet.
Bu İlkay Gündoğan Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde gitti adam köy düğünü yaptı kardeşim.
Tabii canım. Memleketine bağlı hala aslında.
Belli adamın şeyinden zaten. Hani burada bir yarışa girmeyelim.
Doğru doğru.
Önce söyleyelim onu.
Bence de. İkisi de Türk.
İkisini ikisini bağrımıza basalım, zevkle izleyelim.
İkisi de bizim. Aynen öyle.
Hangisi kazanırsa kazansın. Alkışlayalım. Sonuçta bir Türk ilk olarak Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıracak.
Kazanacak. Doğru.
Zamanında Arda'cığım, Arda Turan kıl payı kaçırdı çocuk.
Atletico Madrid, Real Madrid.
Yani evet ya.
Son dakika golü. Yazık oldu Ramos.
Arda Turan'ı eleştiriyoruz bazı durumlardan dolayı ama
Şerefsiz Ramos attı.
hayır, bazı Arda Turan'ın özel şeyleri vardı, eleştiriyoruz ama Arda Turan iyi çocuk abi.
Ha evet evet. O evet. En tepeye çıkmış bir futbolcuydu Türkiye.
Ya genç zamanda ünlü oldu, bilmem ne oldu, onu şey yapmadı.
Evet. Bir daha bir şimdiki gibi kariyer planlaması da yoktu o zaman.
E, yok tabii.
Sen buyur yine devam et abi.
Estağfurullah. Yani şimdi kadrolara baktığımız zaman maçı kim alır, ne olur, ne biter?
Evet. Abi
Ee, şimdi burada bir şöyle bir durum daha var. Arap sermayesi <laughs> geleneksel futbola karşı.
geldiler İngiltere.
Onu bir videoda ayrıca bahsedeceğiz.
Ama İngiltere'ye kadar geldiler yani.
Tehlike abi, tehlike, adamlar işgal etti.
Doğru. Abi anormal fiyatlar.
Adamlar dünya futbolunu işgal etti. Bu hoş bir durum değil.
Anormal fiyatlar var abi.
Bu ne ya?
Anormal. Ne yapıyorlar? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey yok abi.
Yani şimdi şöyle, Manchester adı en ünlü futbolcuyu alırım falan filan. Doğru da haksız rekabete sebebiyet veriyor.
Çok çok. Ya iki yüz üç yüz milyon havada uçuşuyor abi, bu ne ya?
O yüzden bazı teknik şeyleri söyleyeceğim ama ben Inter taraflıyım bugün.
Ben de Inter.
Hani bak bunu şöyle, İlkay Gündoğan'ı ben, o başka.
O ayrı. O o tamam.
O, yani o da kazansın, kazanabilir ama şimdi tabii iki taraftan biri kazanacak sonuçta.
Evet. Evet yani.
Niye Inter taraftarıyım? İtalyanları çok sevdiğimden değil.
Doğru.
Ama ben artık bu Arap sermayesi kökenli İngiltere Premier Ligi'nin karşısındayım kardeşim.
Hı.
Çok net söylüyorum bunu.
İyice Newcastle'dan tut Liverpool'u herkes yani.
Bu ne be? Abi bir bakalım bu burada kim kaldı abi?
Kimse kalmadı ki İngiltere'de abi. Yani İngiltere'nin onlar kaldı.
Yani bir Ipswich Town'dur, Nottingham Forest falan mı kaldı?
Luton, Luton Town kaldı işte, o da yeni çıktı zaten gariban.
Bizim bizim çocukluğumuzda senin o zaman yoktun. Nottingham Forest'ler, Ipswich Town'lar falan bunlar.
Köklü kulüpler abi.
Tabii tabii tabii.
Tabii ben hatır yani izlemedim hiç ama futbol tarihine merakımdan dolayı biliyorum. Ama kadrolarda yorumlayacak olursan ne dersin abi? Ya bence City'nin ağır favoriliği var. Bu bir gerçek. Bence maç yüzde seksene yirmi City üstünlüğüyle de gidecek. Ama ben gönlüm hem Hakan Çalhanoğlu'ndan almasından hem Inter'in almasından yana. İnşallah da Inter kazanır diyorum ben. Ama City'nin alacağını düşünüyorum.
iki bin beşte Liverpool bir mucizeye imza atmıştı. üç sıfırdan dört üç ve İngilizler almıştı.
Geri dönüş.
Liverpool tabii Türkiye'deki insanların gönlünde Liverpool halen daha satılmadı değil mi?
Liverpool mu? Yok, Liverpool satılmadı ya.
Yani bugün itibariyle satılmadı bugün.
Yok yok.
<laughs> Belli olmaz şimdi.
Bugün bugün, bugün hala daha Araplarda değil, yok.
Abi Araplar parayı bizim gibi toparlayayım toparlayayım demez ki, lak diye koyar ortaya abi.
Tabii. Ba- basar parayı alır abi. Bir, bir fışkırmasa.
Yani bizde şöyle bir şey var.
Tabii.
Bir kulüp alsam falan filan ya şuradan biraz parayı toparlayayım da bir kredi çekeyim. Öyle bir şey yok ki adamda.
Adama bir petro fışkırıyor hemen alıyor.
Lönk bitti.
Bunlar böyle.
Şimdi ee, bakıyorum kadrolara. Burada maçın belirleyici unsuru şu olacak. Bu tarafta Haaland, doğru mu?
Evet abi, büyük büyük. Şu an Haaland'ın ayrı bir motivasyonu var.
Bir tarafta Dzeko.
Evet. Haaland eğer Luk işte Dzeko altmışa kadar oynar.
Ama Lukaku da şeyde değil mi? Hmm.
altmıştan sonra Lukaku girer diye düşünüyorum ben.
Ama, ama şimdi o önemli. Sen sanki şu anda Inter'de Lukaku'yla Dzeko'yu bir futbolcu gibi düşüneceksin. Yani şöyle düşüneceksin.
Tabii tabii yedekleri birbirine.
Anladın mı demek istediğimi?
Aynen aynen.
Luk Abi Lukaku hayvani bir adam ya.
Change edecek onlar. Çok başka. Tam böyle yok. Da abi Haaland'ın ayrı bir motivasyonu var bu maç. Çünkü Haaland bu kupayı kazanırsa Şampiyonlar Ligi'ni yüksek ihtimal bu seneki Ballon d'Or'u alacak.
Motivasyon şeyi getirir mi? Heyecanı bilmem neyi.
E, Haaland'ın yaşı genç olabilir ama Guardiola gibi de bir üstad var yani. Hani her ne kadar Mourinho tarafında ben ya da işte Klopp tarafında olsam da yani adam işi biliyor.
Şimdi City burada evet favori. Guardiola dedik işte biz biraz, biraz artistik artistik demeyeyim de böyle hani işte biz favoriyiz.
Fel filozof. Aynen.
Ee, biraz bizim Şenol Güneş'e benziyor.
Rahat. <laughs> Aynen.
<laughs> Böyle felsefe hocası.
Aynen aynen. Biraz filozof filozof o da.
Ondan sonra biz favoriyiz işte filan ama işte favoriyiz diye de böyle hani bir rehavet olmasın filan gibisinden. Fakat şu unutulmasın. Inter bir İtalyan takımı.
Evet, ters takım abi.
Kitler.
Tabii. Zaten beş üç iki defansta, hücumda üç beş iki.
Kitler. Ha Manchester City başta bir gol atarsa olayın rengi değişir.
Değişik bir takım.
Şimdi bu maçlar böyle yani on ikinci dakikada gol attı o başka ama İtalyan takımlarına sen ilk otuz otuz beş dakika bir tane sıkıştıramazsan direnç yükselir.
Abi farka bile gidebilir. Yani.
E bir de İtalyan takımı sadece defans takımı değil ki.
Öyle.
Bir de bir de ortada Barella var.
Adamın Dzeko'su var. Adamın yok bilmem. Aynen öyle.
Abi Barella uzaktan tehdit.
E Çalhanoğlu'su var her türlü. Çalhanoğlu uzaktan tehdit. Her türlü enteresan goller atabilecek bir adam sonuçta.
Kimdi ya? Perisic mi? Yok, Perisic Tottenham'daydı ya. Inter'de Brozovic de var.
Brozovic var.
Inter'de kim vardı? Kanatları kimmiş abi ya? Unuttum ben. Ee, Federico, dur abi bir saniye.
Bastia mı? Alessandro Bast.
Ha, yok yok. Dumfries. Bunlar üç beş iki oynuyor ya abi. beş üç iki defansta.
Evet. Hı-hı.
Dumfries, Dumfries'la Di Marco ikili kanat fırlıyorlar öne. Tam kan yani çok gitgelliler.
Şimdi City ile ilgili tehlikeyi söyleyeyim mesela. Kevin De Bruyne değişik bir adam. İyi oynadığı zaman öyle futbolcular var ya, bu değişik bir cümle ama adam harikalar yaratıyor.
Var var. Abi çok fena paslar.
Dönerek köşelere vuruyor. Ama bir de böyle mantara bağladığı zaman abi tam mantara bağlıyor.
Patates.
Kevin De Bruyne bu maçın, bak ben sana söyleyeyim, belirleyicisi olacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim abi.
on birde büyük ihtimalle oynar.
Çok yüksek ihtimal.
Niye? Çünkü bu adam kilit noktada, yani ee, dönüş Inter defansını çözebilecek bir adam çünkü.
Evet. Evet.
Kalabalığın arasından enteresan vuruşlar yapan bir tip.
Abi bir de çok ince paslar atıyor ya.
Ama mantara bağlarsan sıkıntı şey için.
Çok ince paslar. O zaman sıkıntı. Barella mantara bağlatacak bence onu.
Abi Inter,
Çünkü Barella'yı onun üzerine salacak muhtemelen Inzaghi. Yüksek ihtimal öyle olacak.
özetle şunu söyleyeyim, kendi görüşüm, sen sö- söylersin ondan sonra.
Tabii sen zaten sonra Fenerbahçe maçına geçelim.
Inter, Inter öyle bu maçı al buyur hadi Manchester demez yani, anladın mı? Demez. Inter burada ağırlığını koyar defansif özellikleriyle, ileride de etkili adamları var. altmışa yetmişe kadar bir bir, bir sıfır bile geriye düşse Lukaku faktörünü kullanacaktır. Lukaku fizikli. Bir ara düştü etti bilmem ne oldu. Dzeko geldi falan ama Lukaku her şey, Lukaku ben çok beğendiğim bir adam bir defa.
Yıpratıyor. Ben de çok beğeniyorum.
Abi manyak bir adam o.
Çok isterim Galatasaray'a gelsin. Çok isterim.
Aynen öyle. Oradan bir düşer belki bize gelir yani.
Abi hiç belli olmaz. Sneijder'i de öyle aldık ya. iki bin onda.
Ben maçın uzayacağını düşünüyorum.
iki bin on ikide falan.
Son fikrimi söyleyeyim.
Buyur abi.
Bu maç uzar abi.
Şöyle abi, ben de fikrimi söyleyip Fenerbahçe maçına geçelim.
Uzar.
Ee, ben uzamasını istiyorum. Yani futbol şey, zevki anlamında. Ben biraz da açıkçası City'nin acı çekmesini istiyorum. Inter'in bunu yapacağına da inanıyorum. Taktiğiyle Inzaghi de sonuçta boş.
Kazansın ama zor kazansın diyorsun yani. Belki de kaybetsin.
Kazanacaksa da öyle kazansın ama ya böyle ben şey istemiyorum. Hani işte üçüncü dakikada City'nin bir kontrası gol, işte iki üç beş ya öyle bir şey istemiyorum. Yani Inter'in ben direndiğini, yani direnenin kazanmasını istiyorum ben. Hani güle oynaya bu finale gelenin değil de hani biraz daha rahat şimdi City'nin kura, evet kuralları zordu. Inter'in daha kolaydı. Real Madrid eleyip geldi City ama yani Inter'den yana, Hakan Çalhanoğlu'ndan da yana gönlüm. İlkay'ı da seviyorum ama hani İlkay'ın Almanya milli takımında olması daha göz önündeyiz biz Hakan'la falan ama tabii İlkay, İlkay alırsa üzülür müyüm?
E, e, evet.
Asla üzülmem.
Ya, hayır, şöyle söyleyelim.
Ama Inter alsa sevinirim açıkçası.
Dedik ki Arap sermayesi bilmem ne. Arap sermayesi ki burada yanlış anlaşılmasın. Bu bir simgedir yani.
Ya evet yani Katarlılar işte Araplar hepsini katıyoruz işin içine.
Simgesel bir şey. Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan.
Doğru.
Bunu, onu deyince biliyorsun Ronaldo Suudi Arabistan'a, Messi Amerika'ya, öbürü bilmem nereye.
Ona evet. Komple. Komple bir video oraya.
Ha, komple video. Yani burada şunu artık U E F A'nın, FIFA'nın belki de böyle şeylere müdahil olması lazım.
Doğru. Doğru.
Haksız rekabet var abi.
Yo doğru abi.
Sen koyuyorsun, satın alıyorsun, bilmem ne alıyorsun. Ondan sonra Chelsea. Abramovich al. Chelsea nerede İngiltere futbolunda?
Doğru.
Benim yaşım yetiyor.
Abramovich.
Ya biz eskiden Chelsea'yi anmazdık bile.
Abramovich mi?
Yani dilimizden söylemezdik bile.
Londra'nın bir takımıymış.
Ne Chelsea'sinden bahsediyorsun ya?
Öylesine. Derbi oldu, Londra derbisi oldu Chelsea.
Aynen öyle.
Abramovich'le. Abi fena.
Inter alsın diyorum ben.
Inter ben de alsın diyorum ama gerçekçi olmak gerekirse City'yi düşünüyorum.
Alma, alabileceği, tamam favori City ama alabileceği unsurlar da var.
Tabii. Var.
Evet.
Evet abi yarın da bir final var. Şampiyonlar Ligi finali olmasa da Türkiye Kupası. Fenerbahçe'nin son dalı tutunduğu Başakşehir maçı.
Fenerbahçeliler ekran başına. <laughs> Fenerbahçeliler.
Aynen. Şimdi şimdi geldik Fenerlere.
Fenerbahçe.
Şimdi e, İngilizlerle İtalyanları bıraktık, Türklere geçtik abi.
Fenerbahçe.
Artık Türk izleyicilere bu videonun sonu hitap edeceğiz.
İki İstanbul takımı.
Ne düşünüyorsun?
Ya Başakşehir İstanbul Büyükşehir Belediyesi zamanında eleştirildi işte belediyenin takımı olur mu falan filan.
Son kupa. Olmadı.
Bazen Türkiye'de bazı şeylere çok erken konuşmamak lazım.
Doğru.
Belki zamanında ben de eleştirdim hani şey anlamında. Belediye takımları artık pek kalmadı eleştirdiğimiz şeyler.
Evet abi. E, Akhisar vardı.
Ama bu da Başakşehir'e dönüştü zaten.
Başakşehir F K'ya dönüştü.
Ve Başakşehir abi çok kalıcı oldu.
Abi adamların e, felsefesi Benfica'ya çok benziyor.
Çok kalıcı oldu abi. Yani Göksel Gümüşdağ Başkanı tebrik ediyorum.
Yani Alsat gerçekten. Alsat'a başladılar abi.
Adam bir takım yarattı ya.
Abi N D Şimi iki yüz bin euroyu alıp on dört milyona satmak ne ya? Böyle bir şey var mı abi?
Bir takım yarattı abi. Ne futbolcu oynadı burada.
Onlar her sene yapıyorlar. Acı, Robinho geldi abi.
Abi adam alıyor götürüyor.
Çok başka.
Tekrar takımı bozuyor.
Tabii tabii.
Eklemeler yapıyor.
Aynen.
Canerler, Hasan Ali Kaldırımlar, bilmem kimler, Arda Turanlar. Mesut Özil de orada futbolu bıraktı.
O bıraktı.
<laughs> Mesut Abi belediye takımında takımı futbolu bıraktı hacı.
Düşün adamın bıraktığı yere bak. Ya futbolu bırakmak ne abi ya.
Real Madrid'ler bilmem.
Ama o, o zaten hem kazanacağını kazandı hem de yatırımını yaptı.
Demek ki bir insanın kaderi neyse o. Evet maça gelelim Fenerbahçeliler.
Evet. Orada görüşünü merak ediyorum.
Ee, Emre Belözoğlu Ankara Gücü de kalifiye oldu ya o maçta.
Aynen.
Hemen Tolunay Hoca'yı tebrik etti. Tolunay Hoca'yı tebrik, Tolunay Hoca'nın tebrik tebrikleşti.
Sarıldılar, tebrikleştiler.
Öyle içeri gitti ki Fener maçına hazırlanıyor.
Ya o dakikada.
Evet hemen içeriye gitti soyunma odasına.
En sevdiğim.
Çünkü dedi ki ben aldım buradan şeyi, finali göstereceğim size.
Emre'nin de ilk kupası olacak kazanırsa.
Tabii Emre Belözoğlu, Ali Koç Emre Belözoğlu'nu kovdu kardeşim.
Evet abi.
Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Çok. Yani Emre'yle devam etse belki şu an daha iyi.
Sen Sivas'tan Emre Belözoğlu'nu seversin sevmezsin bir futbol adamıdır. Ve Emre Belözoğlu Galatasaray'dır kardeşim.
Evet.
Kendisi bile inkar etse Emre Belözoğlu Galatasaraylıdır.
Hacı mi Alex sorusu Hacı diyen bir adam.
İsterse Fenerbahçe'yi tutsun. Fenerbahçe'yi tutabilir taraftar olarak.
O ayrı.
Emre Belözoğlu Galatasaraylıdır.
Doğru.
Fenerbahçe orada şey durur. Sıkıntılı bak. Kendisi de bak bu konu benim konuşmamı dinlesin bana hak verir içinden.
Doğrudur. Doğru, doğru.
Dışarıdan söylemez.
Doğru. Ne düşünüyorsun peki maçla alakalı abi? Yani Kim alır kupayı?
Ben çok konuştum. Sen söyle şimdi.
Yo estağfurullah abi. Yani o kim kimden yana yani hem gönlün yani gönlünü sormayayım da şeyin hani tartıya koyduğumu ne olur?
Şimdi bu tabii e, Şampiyonlar Ligi finali mesela bilmem kimi aldığı zaman çok bir takım dengeleri etkilemez. Biri alır öbürü de gider bakar işte dalgasına.
Doğru.
Ama bizdeki maçlar öyle olmuyor.
Evet. Prestij kupası biraz da.
Hayır şöyle öyle değil. Bu maçın Fenerbahçe yönetimi, Jesus, Başakşehir açısından çok şey değil ama Fenerbahçe'de çok şey değiştirebilecek bir durum bu.
Hı, doğru.
Şöyle.
Doğru.
Şimdi Fenerbahçe kupayı aldı.
Hı hı.
Süper Kupa da var diyecek cebimde.
Hı hı.
Çünkü Ali Koç artık bir yerlere sığınacak.
Doğru.
Bir liman arıyor.
En azından diyecek ben iki kupa kazandım diyecek.
Şimdi iki kupa düşünsene mesela.
Taraftan ateşini alır.
Üç kupanın ikisini almışım.
Tabii.
Seneye de şöyle getiriyorum, onu getiriyorum, böyle getiriyorum falan deyip işi kotarabilir.
Bir, bir beş sene daha yürür böyle.
Yürür. Bu sefer bak. Ayrım şu. Fenerbahçe yarınki maçı alıp kupayı alırsa, bir de Süper Kupayı alırsa Ali Koç bir yıl daha değil, üç yılda öbür taraftan dört yıl.
Beş yıl. Doğru.
Toplamda dört yılı kurtarır.
Dört beşi bulur abi aynen. Bana da öyle.
Aday olur. Seneye de aday olur. Alırdı büyük, büyük ihtimalle.
Kesinlikle. Yüzde yüz. Yüzde yüz.
İşte bu maçın önemi doksan dakika değil bu maç.
O yüzden. Doğru. Aslında önümüzdeki üç dört yılı
Aa, ama sahaya dönersek ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünmüyorum. Bak yine sen ters köşe yaptım.
kupayı. Yo ben ben e, ben şeyden yanaydım abi. Penaltılarla falan Fenerbahçe bir şekilde kazanır diye dersin diye bekliyordum.
Başakşehir doksan dakikada işi bitirir.
Ben abi şöyle düşünüyorum. E, bence çok gollü bir maç olacak. Ben öyle düşünüyorum. Ama Başakşehir bir şekilde bu maçı penaltılarla menaltılarla bir şeyle alacak gibi geliyor bana. Yani Emre Belözoğlu buraya kadar geldikten sonra Başakşehir tecrübesiz takım değil. Bu maçı istese alır. Fenerbahçe açıklarını defalarca çalıştı.
Başakşehir tecrübesiz takım olur mu Başakşehir?
Tabii. Fenerbahçe'nin bize yenilmesi, moralinin bozuk olması.
Başakşehir bizi biraz böyle şeyle eledi falan ama yani tamam hani hakemin hataları falan vardı.
Yok tabii.
Bizi biraz orada e, doğradılar.
Vardı, vardı. Biraz sıkıntılı maçtı evet.
Fakat şunu diyebilir misin? Hani Başakşehir tamamen hakemle yendi falan.
Ha yok.
Biz de bak biz objektif yorum yapacağız.
Hayır hayır. Tabii canım asla asla. Bizim
Başakşehir takımı bugün Türkiye'de her takıma kafa tutacak takımdır.
çok rahat tutar. Fenerbahçe'de de Crespo, King falan bayağı eksikler var. Lincoln yok.
Düğüne gittiler.
Daha düğünleri varmış. Kendi düğünleri miymiş bilmiyorum. Arkadaşlarının düğünü müymüş?
Kendi düğünleri ya.
Kendi düğünleri miymiş ya. Manyak mı bunlar abi? Tövbe ya. Neyse.
Hayır şöyle onlar diyor ki işte ben daha önce söylemiştim.
Daha önce söyledim de kupa finali denk geldi kardeşim.
Ya kardeşim Türkiye'de bile insanlar düğün nikah zamanı belirleniyor. Bir şey oluyor gidiyor organizasyonu iki, iki tık öbür tarafa atarsın.
He. Ya da ya da evleniyor.
Ya ben Fener, ya Fenerbahçe taraftarı olsam var ya.
İmzasını atıyor sonra düğününü yapıyor. Abi çıldırırım ben ya.
Ya şu dönemde Fenerbahçe taraftarı olmak çok zor ya.
Allah yardım etsin ya. Gerçekten Allah yardım etsin. Gerçekten.
Harbiden çok zor yani. Adam düğüne gidiyor.
Çok zor. Aman abi vallahi çok zor ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Başakşehir doksan dakikada işi bitirir kardeşim.
Yani umarım, umarım.
Niye? Ha, niyesini söyleyeyim. Niyesini söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe Galatasaray maçından o travmadan sonra bu maçı kaldıracak şey yok.
Bir de çok baskı var üstlerinde.
Niye? E o abi ortalık yangın yeri.
Doğru. Yangın yeri.
E Jesus oradan milleti motive edecek de bilmem ne olacak da falan filan olacak. O oynamış, bu oynamış.
Da bu o çok bu futbolcu grubu motive olmaz abi.
Ne oynuyor? Kim oynarsa oynasın.
Ben zannetmiyorum.
Abi Başakşehir vurur geçer abi.
Bana da öyle gibi geliyor.
Ben sana söyleyeyim. Ha sen diyorsun ki e, diyorsun.
Başakşehir bence de alır. Ben biraz zor alır ama alır diyorum.
Ben Başakşehir'in maçı rahat böyle üç sıfır dört sıfır değil ama doksan dakika içerisinde bitireceğini düşünüyorum.
Uzatmalar diyorum. Yani muhtemelen.
Uzatmalara falan gideceğini düşünmüyorum açıkçası.
Ama ikimiz de alırdan yanayız herhalde.
Alır abi. Temenni olarak söylemiyorum yani ben futbol gerçeğini konuşuyorum.
Yok abi. Yok, futbol gerçeklerini konuşarak. Evet.
Çünkü bir de Başakşehir'i bir ara bocaladı. Ama şu son maçlara baktım mesela Konya maçı mıydı?
Evet evet. Topladı.
En son Konya ile oynadı galiba.
Yok, Konya ile Beşiktaş oynadı en son abi.
Yok Konya ile Beşiktaş oynadı da.
Şeyi diyorsun sen, Trabzon maçı.
Trabzon. Yendi Trabzon'u değil mi?
Yani, yani bayağı tokatladı hem de.
Sevdi diyorsun yani.
Çok fena.
<laughs> Ya ben işte onu diyorum.
Aynen. Bayağı ama yani sıçtı ağızlarına.
Takım düzeldi diyorum, onu söylüyorum. Çarklar işlemeye başladı.
Aynen. Biraz daha makineye bağladılar.
Evet. O yüzden e, onu ben Başakşehir diyorum.
O zaman abi Başakşehir diyorsun.
E, ve maçın sonucuna göre de Fenerbahçe'deki dinamiklerin o domino taşları yani ona göre şekillenecek.
Kaderi bu maçta örülecek yani.
E, abi Fenerbahçe hep böyle.
Doğru.
Bir maça odak, bunu yenerse şöyle olur, kulübe hakim gider bilmem ne olur.
Evet, evet. O sıkıntılı abi. Kısa dönem, hep kısa vade.
Ya zaten onları beklemesen yönetimi değiştirmen gerektiği zaman değiştir.
Sen değiştir. Hatayı görüp bir de görüyorsun hatayı yani. Yanlışı görüyorsun, hatayı görüyorsun.
Anladın mı? Galatasaray'da mesela böyle bir şey yok.
Şimdi tabii canım.
Şampiyon olsa bile adamı gönderiyorlar kulüp başkanını.
Ya koca Fatih Terim gitti abi. sekiz şampiyon, dokuz şampiyon adam gitti yani. Neyse. Abi o tahminlerimizi yaptık.
Beğenin, abone olun lütfen.
Bizi evet beğenin lütfen, abone olun. Shortslarımızı izleyin, paylaşın, bizi paylaşın.
Ben belki böyle biraz sert, sevimsiz bir adam gibi gözüküyorum ama yani sevimli yönlerim de vardı.
Yok ya abi estağfurullah. Hayır, Hakan abi bir tanedir. <laughs> Yedirmem Hakan abi.
<laughs>
<laughs> O zaman teşekkür edelim abi.
Onu sen gene bu videoda çok konuşmadın ama.
Ya olsun abi. Bu da daha iyiydim sanki. Daha şeydim. Yani daha böyle.
Süper açıldın.
<laughs> Burada en azından daha böyle bir e, güzel oldu.
Evet. Bilgi şeyin evet kesinlikle.
Bence bu daha iyi oldu. Yavaş yavaş alışacağız abi işte.
İlkay'la Hakan'a o bütün futbolcular dışında bu maçta Allah şey e, şans versin, güç kuvvet versin, güzel sakatlık olmasın inşallah.
Başarılar dilerim abi. Güç kuvvet versin. Sakatlık olmaz inşallah. Ona çok üzülürüm.
Mesela şöyle olsun, İlkay bir tane atsın, Hakan bir tane atsın, bilmem ne olsun.
Heh. Aa, tadından yenmez.
Anladın mı demek istediğimi?
Tadından yenmez. Ama abi böyle Muhammed Salah'ın başına gelen o Hakan Çalhanoğlu'nun başına gelirse hani dakika otuzda falan sakatlanırsa çok üzülürüm.
Aman, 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 aman.
Çok üzülürüm. İlkay'ın da başına gelirse çok üzülürüm. Deyip teşekkürlerinizi e, bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Beğenilerinizi bekliyoruz.
Kolay, e, görüşmek üzere.